Sahte AirPods nasıl anlaşılır? Bunlardan ilki mıknatıs mevzusu arkadaşlar. Kulaklıkların içindeki mıknatıslar normalde birbirlerini itmeli. Çakmasında da mıknatıs var ama bunlar birbirlerini itmiyor. İkincisi ise kulaklığı flaşa tuttuğunuzda içinin görünmemesi lazım. Eğer kulaklığınız sahte ise saydam olur ve ışık içinden geçer. Kutuya flash tuttuğunuzda ise içindeki tüm parçacıklar düzgün görünmeli. Üçüncü maddede bir hassas tartıya ihtiyacınız var. Neden derseniz, orijinale kıyasla ağırlıklarında aşırı fark olmamalı. Her AirPods modeli farklı ağırlıklara sahip. 0.5 gram gibi evet farklılıklar olabilir ama modeline göre ürünün teknik özellikler sayfasından bunu bakıp teyit edin arkadaşlar. Diğer bir mevzu kapak sesi. Normalde tok bir ses gelmeli. Arkadaki tuşun sesi de derin ve sessiz olmalı. Sahtelerde normal plastik sesi gibi çıkar. Buna da dikkat edin. Son madde kutu içindeki yazı fontu. Buradaki yazı fontu orijinale kıyasla çok daha ince, çok daha kalın ya da silikse bu sahtedir arkadaşlar. Evet, sahte ve orijinal AirPods arasındaki farklar da bu şekildeydi. Eğer videonun burasına kadar izlediysen benim takip etme. Bye bye.